Merhaba arkadaşlar, yeni bir haberle karşınızdayız. Medyayı sev ama esiri olma diyerek düşündürdü. Kısa filmde medyayı gerçeklik algısını nasıl çaptırabileceğini gözleri önüne seriyor. Sango'nun fotoğraflarında görmemesini medya tarafından tükenilen bir figür haline getirdiğinde gerçek kimliğinden kaybolduğunu sembolize ediyor. Medya esiri olamam uyarısı insanlar medya tükemininde bilinçli olmalarını hatırlatıyor. Bu kısa filmde Elçin Sengon medyanın güçlü bir bireyleri üzerinde etkisini eleştirirken izleyiciler medya tükemininde dikkatli ve bilinçli olmaları gerçeğini hatırlatıyor.